Kumsal nereye geldik? Bana bak. Merhaba arkadaşlar de. Hadi çık bakalım. Hadi kay gel. Gel gel. <laughs> Çok güzel kaydın.
Ses, ses geliyor. Ses geliyor. Gel. Gel. Aras yardım etme ya. Yardım et.
Gel. Tırman bakalım. Çık. Korkacak bir şey yok anneciğim. Hoppa. Burası biraz parkur gibiymiş. Tırman bakalım. Gel. Tırman tırman tırman. Ben seni yukarıda bekleyeceğim. Hadi gel. Tırman. Evet tırman. Tünelden geç. Gel gel gel. Gel. Gel buradayım. Kalk. <laughs> Gel tırmanalım gene. Gel. Bak şu yukarıdaki kaydıraktan kaymak istiyor musun? Dolaşabilir misin oraya? Gidemez misin? Tamam. Hadi buradan tırman o zaman. Dikkat et. Evet. Bak basamaktan çık, basamaktan, şu küçük basamaktan çık. Şuradan şuradan. Şöyle tırman. Zıp zıp boşalmış gel. Kay da gel. Zıp zıp boşalmış gel. Gel. Boşalmış. Gel gel, zıp zıp boşalmış gel. Gel. Bay bay ya. Kumsal neredesin? Hadi gel. <laughs> Gel. Gel. Merhaba. Kumsal merhaba.
Gel gel gel. Koş koş, tamam gel. <laughs> Bırakıyorum, sıkı tut. Hadi. Kumsal. Buradayım. Sıkı tutun sen, bir şey olmaz, sıkı tutun. Sıkı tutun, bir şey yok. Çık bakalım annem. Çık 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 çık.
Dur abla geç.
Kumsal. Kumsal. Nereye geldik?
Hemşin geldi. Bak dikkat et. Hangi binelim?
Çığırma, çığır. Çığırma, oyna.
Başka bir şey bileceğim.
Ya ama bak zıp zıp şimdi de olacak, gel. Gel. Buna binecek misin? Buna binelim mi? Bekle. <laughs> Nereye bindin?
Ben gece hesaplayacağım bunu.
Kumsal nereye bindin? <laughs> Evet.
İçine bineceğim.
Dur dur dur, kıpıldama. Nereye bineceksin?
Buna içine.
<laughs>